Evet çocuklar merhaba. En son videomuzda sizlere çarpma işleminde kat anlamını anlatmıştım. Kat anlamımız neydi? Bir sayıyı kaç kere topluyorsak o toplama sayımız bize kat anlamını veriyordu. Yani biz ikişer ikişer yapmıştık geçen dersimizde. Matematik kitabımızın 106 ve 107. sayfalarında detaylı bir şekilde bu konuyu sizlere anlatmış. Bakın burada üçleri yapmış. Onar onar. Bakıyorsunuz 1 çarpı 3 3'e eşit. Diyor ki 3'ün bir katı. Bakın 2 ile 3'ü çarpıyor. 3'ün 2 katı şeklinde 3'leri yapmış. 4'leri, 5'leri yapmış. Sonra 107'de 7'leri yarım bırakmış. Bunu yapmayanlar varsa kitabında bu sayfa ödev. Evet. Bu sayfa ödeviniz oluyor. Sayfa 107. Şimdi yeni bir konuyla dersimize devam ediyoruz. Konumuz çarpım tablosu oluşturalım. Evet, biz hep hazır çarpım tablolarını gördük. Ama bu çarpım tablolarının oluşma mantığı acaba nasıl? Nasıl oluşturuluyor? Şimdi bakıyorum. Can yine bizden yardım istiyor. En başta istemişti, şimdi yine istiyor. Bakıyoruz ne konuda? Yandaki yüzlük tabloda altışar ritmik sayarak Can'a yardım edelim. Sonra da çarpım tablosu oluşturalım. O zaman çarpma işleminin temeli neymiş çocuklar? Ritmik sayma. Bundan önceki dersimizde çarpma işleminin sonucuna bakarak biz ne yapmıştık? Ritmik saymayı göstermiştim size. Şimdi onun tam tersini yapacağız. Ne diyor bu sefer burada? Altışar ritmik sayarak. Biz de sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Birinci altımız. Sonra 7, 8, 9, 10, 11, 12. İkinci 6. Sonra 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 18'e kadar üçüncü 6. Sonra 19, 20, 21, 22, 23, 24, dördüncü altımız. 25, 26, 27, 28, 29, 35. 6. Yani 5. 6 dediğim buradan 6'ya kadar bir tane altımız olmuş oluyor. Sonra 1'den 12'ye kadar 2 tane altımız olmuş oluyor. Sonra tekrar 1'den 18'e kadar 3 tane altımız olmuş oluyor değil mi? Bakın sayarsanız 1 6, 6'dan 12'ye 2 6, 12'den 18'e 3. altımız. Ona göre söylüyorum ben de.
Sonra 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 36'ya kadar 6. altımız. 37, 38, 39, 40, 41, 42, 7. altımız. 43, 44, 45, 46, 47, 48 ile 8. altımız. Sonra 49, 50, 51, 52, 53, 54 ile 9. altımız. Sonra 55, 56, 57, 58, 59 ile da 60 ile da 10. altımız. Biliyorsunuz çarpım tabloları genel olarak 10'a kadar gösteriliyor. Şimdi bakıyorum ben. Ritmik saymamda 1'den 60'a kadar saymış oldum. Şimdi bunu çarpım tablomda gösteriyorum. Bir tane altım, bir tane 6, yani 6'nın bir katı bana 6'yı verecekti. Gördüğünüz gibi 1'den 6'ya kadar bir tane 6 vardı sadece. Sonuç 6. Sonra 2 tane 6, yani 6'nın 2 katı 12 idi. Bakın 1'den 12'ye kadar 2 tane 6 elde etmiş oluyorsunuz. 12. Sonra 6 çarpı 3 18'den 3 tane 6 18 diyerek bu şekilde çarpım tablomu oluşturmuş oldum. Şimdi bir de bu çarpım tablomu ben işlem tablosunda yapayım. İşlem tablosunun özelliğini çoğunuz biliyorsunuzdur. Ne yapıyorum? Buradan çarpacağım çarpanlarımı seçiyorum şu yeşil kısımlardan. Diyelim ki 6 çarpı 0'ı seçtim ya. 6 çarpı 0 ne yapmış oldu? 0. Bakın bunların kesiştiği yer bana işlem sonucunu veriyor. Sonra 6 çarpı 1 6 olmuş oldu. 6 çarpı 2 12. 6 çarpı 3 18. 6 çarpı 4 24. 6 çarpı 5 30. 6 çarpı 6 36. 6 çarpı 7 42. 6 çarpı 8 48. 6 çarpı 9 54 ve 60. Gördüğünüz gibi çarpım tablomu işlem tablosunda da göstermiş oldum. Çocuklar işlem tablosunda bu şekilde de yapabilirdiniz. Bu şekilde de yani 6 çarpı 0, 0, 6 çarpı 1, 6 şeklinde şöyle de gidebilirdiniz. Diğer sayılar için de aynı şekilde. Şöyle şöyle mesela 2 ile çarpacağım. 2 çarpı 0, 0, 2 çarpı 1, 2 diye giderim. Ya da şuradan da yapabilirim. 2 çarpı 0, 0, 2 çarpı 1, 2 şeklinde diye ve bu şekilde de gidebilirim. Ben bu şekilde gitmeyi tercih ettim. İşlem tablomda da göstermiş oldum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Sizleri seviyorum çocuklar.